Takımın en komiği.
En komiği. Babuş.
En enerjiyi.
En enerji Erkan.
En iyi giyineni.
Şeyhmus.
Sosyal medyayı en çok kullanan.
Ben.
<laughs> Gerçek bir cevap alalım.
Ben.
<laughs> Değilsin o yüzden. Daha çok kullanan vardır.
Niye? Yani bildiklerim sadece ben.
En aktif kullanan.
<laughs> En az kullanan Burakcan.
<laughs> Tamam. En hırslı idman yapan.
En hırslı idman yapan. Yine Erkan.
PlayStation'da en başarılı oyuncu.
Ha. Hangi oyunda?
2K diyelim.
2K'da PJ.
Peki FIFA'da?
FIFA'yı bilmiyorum.
Bunu bitirdik. Şimdi de beraber oynadığın en iyi 5'i kurmanı isteyeceğiz.
En iyi 5'i.
Evet.
İsimleri sizin, ben kendim şey yapıyorum.
Sen.
Herhangi bir 5 yani. Oo, çok zor aslında. Alperen'e 5'e koyuyorum. 4 numara
Sen.
kendim koyabiliyor muyum?
Kendini koy ya.
Oluyor mu?
Senden iyisi mi var?
Tamam, koyarım. Kendim. 2 numara Shane. 3 numara ya da yok, Babuş'u 2 numaraya koyuyorum. Shane'i 1 numaraya koyuyorum. Öyle bir şey yapmak istiyorum. 3 numarada Cedi. Böyle bir kadro yaptım.
Teşekkür ediyoruz. Bu kadar.